Sayın Şengör'e sorum olacak. Sayın Şengör konuşmasında bir soruya cevap verirken şöyle dedi. Bu evrim halen devam ediyor. 8 bin yıl sonra insanın nereye varacağını bilemeyiz, ne şekilde döneceğini bilemeyiz. Bu 8 bin yıl önceyi de bir hipotez olarak 8 milyon yıl öncesinde kanıtlayamayız.
8 milyon.
Ne olduğunu tam olarak bilemeyiz. Atamız kimdir falan gibisinden. Şöyle bir örnekte bulundu. 8 milyon yıl öncesinde Karadeniz 140 metre aşağıdaydı.
Hayır efendim, 8 bin yıl önceydi o. Ama sen milyonlarla binleri karıştırıyorsun.
8 bin. O daha iyi, o daha iyi.
8 milyon.
<laughs> 8 bin yıl önce, 8 bin yıl önce Karadeniz 140 metre aşağıdaydı.
140 metre.
Şu an 140 metre o seviyeye göre daha yukarıda. Yani bence o kadar uzağa gitmeye gerek yok. Şurada 2 ay öncesine kadar barajlarımız, İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul çevresinde büyük bir su sıkıntımız vardı. Barajlarımız %10'un altındaydı. 2 ayda Cenab-ı Allah sizin gibi böyle yanlış düşünen insanların olmasına rağmen gene bize lütfetti de suyunu ikram etti. %90'ın üzerine çıktık 2 ayda. Demek ki Cenab-ı Allah istediği zaman sıkıntı yok.
Vallahi Ankara hep günahkar dolu herhalde. Ankara'da bir şey yok.
Maalesef. Maalesef. Bir de
Yani bunun Allah'la alakası yok arkadaşım.
şöyle bir mantıki çıkarımımı söyleyeyim. Şöyle bir çıkarımda bulunup bitireceğim. Şöyle bir mantık yürütürsek eğer bizim dediğimiz doğruysa, ki bizim dediğimiz doğru.
Ha.
Biz
Ya o zaman tartışmaya lüzum yok.
<laughs> öbür tarafı da söyleyeceğim bir saniye. Bizim bir kaybımız yok. Lakin sizin dediğiniz doğruysa veya sizin dediğiniz yanlışsa sizin sorunuz maalesef.
Sen bunu kim söyledi? Sen kim söylediydi bunu biliyorsun değil mi?
Hazreti Ali söyledi bunu.
Pascal.
<laughs> Pascal kim?
Bu Pascal.
Hazreti Ali söyledi diyorum. Daha önce yaşayan.
Ha?
Gazali, Gazali. Hazreti
Hazreti Ali'nin bir sözüdür bu.
Ali'den naklen Gazali. Pascal Gazali'den alıyor yani.
Öyle mi?
Öyle tabii.
Helal olsun.
Öyle tabii.
Bak. Bak. O zaman yani bak ben yeni bir şey öğrendim.
Ondan daha
Teşekkür ederim. Fakat ben, bak
önce de Hazreti Ali Efendimiz var.
Buna
arkadaşım, ben eğer bir Allah varsa ona karşı namusluyum. Ben Allah'ı aldatamam.
Öyle gözükmüyorsunuz burada.
Ha ben menfaatim için inanmam. Ben hocam ne dedi?
Kimse öyle inanmıyor.
Hocam ne dedi? Eşhedü dedi. Ha sen demek ki öyle yapmıyorsun.
Kimse menfaat için inanmıyor zaten. Gerçek olduğu için inanıyoruz biz.
Ha bir dakika. Bir dakika, sen ne diyorsun? Ama diyorsun inanmazsan yanarsın. Ben razıyım. Yeter ki doğruyu bileyim.
Sonuç onu gösteriyor zaten hocam.
Peki, teşekkür ediyorum.
Şimdi sorum Celal Hoca'ya ve onun gibi
Bir arkadaşımızın sorusunu dinleyelim hocam. Buyurun.
Pardon.
düşünen inanç, yani inanç yönünden veya fikir yönünden aynı düşünceye sahip olan arkadaşlara soracağım.
Çok özür.
Yani dünyanın yaratılışını bir tesadüf olarak mı görüyorsunuz? Ya peki yani yaratılış olarak görüyorsanız yani sizin tesadüf olarak görüyorsanız sizin şu an orada olmanız ne peki?
Ha, tesadüf, tesadüf ya. Tesadüf.
Yani Allah'a inanmıyor musunuz?
Tamamen.
Bir şey soralım. Peki bu nimetlerin, yani size verilen nimetlerin veya size verilen bu aklın nereden geldiğine inanıyorsunuz? Yani bunu size veren kim? Yani affedersiniz bir yani ata olarak gör.
Yok öyle birisi. Yok öyle birisi ya, bunlar kendi kendine bak.
Bir saniye bir şey de, sözümü getireyim. Yani siz ki atanızı bir maymun olarak görüyorsunuz. Yani
Hayır dedim evladım, benim atam başka bir primat. Yani maymun.
peki başka bir saniye, bir saniye. Başka bir primatsa yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değil de insan olarak meydana geliyor?
Teminden beri onu anlatıyoruz. Dinlemiyorsun herhalde.
Ya yok, dinliyorum da ben size onu sormak istiyorum yani.
Bak, gayet basit. Mütasyon diye bir olay var. Yani değil mi? Sen ilahiyat öğrencisi misin?
Din kültürü öğretmenliği.
Dil kültür.
Evet.
Ha, dil ve kültür öğrenirken istirham edeyim. Arada bir biyoloji derslerine de gir. O biyoloji derslerinde sana mutasyonun ne yaptığı anlatılır.
Ama alıyorsunuz herhalde biyoloji dersleri değil mi?
Yok.
Almıyor musunuz?
Almıyoruz.
İşte yani bütün sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Yani onu alırsan öğrenirsin.
Bir şey daha devam edeceğim. Peki yani şu an yeryüzünde yapılan, yani yeryüzünde Allah tarafından yapılan değişmeleri, yani kalkıp da bir evrim olarak
Allah tarafından olduğu ne malum be evladım, onu soruyorum sana.
ahenk ve nizam içinde yani ayetler var, ayet yani ayetler delil olarak
Yok öyle bir şey. Ahenk ve nizam falan yok.
Sen de Celal Bey'in dediğine inanma.
yetmiyor mu size?
Bak ben ne diyorsam ona bak.
İnançsız olmanızı gerektiren sebepler ne peki?
Ha?
Ya o şey değil ya.
Yani dinsiz olmanızı gerektiren sebepler ne?
Çünkü ben
Yani bu dünya size yetmiyor mu veya daha çok şey mi istiyorsunuz?
Ya
yaptığım bilimde
Onu anlatmak istiyorum ben size.
Artık şey yapma.
din kitaplarında
Sakin olun.
Bayındır Hoca kısa kesti aslında.
söylenileni göremiyorum. Ha.
Sen dedi Celal Hoca'nın söylediğine inanma dedi.
Ya Celal Bey'in dediğine inanmayın. Gerçekten ben bunu inanarak söylüyorum. Yani çünkü tabii yani böyle bir şey.
Ona hiç şüphe yok. İnanarak söylediğine hiç şüphe yok.
Tabii yani.
Arkadaşa hani biz aç kaldığımızda bizi dinin kurtarmayacağını söyledi.
Evet.
Bu memlekette eğer biz şu anda rahat yaşayabiliyorsak, siz orada ayak ayak üstüne televizyonların Türk halkının karşısında atıp rahat oturabiliyorsanız, bunu Çanakkale'de iman gücüyle savaşan askerlerimiz sayesinde oldu. Balkan, özür dilerim Ali Bey, özür dilerim. Balkan Harbi'nde neden olmadı dediniz. Demek ki Balkan Harbi'nde sizin gibi iman gücü zayıf askerlerimiz çoğunlukta olduğu için olmamıştır muhtemelen.
Ali abi, şuna bir şey
Bu olmadı. <laughs>
Hazır
söyleyeceğim.
Peki. Bir saniye.
Ali Bey, hazır mikrofonu almışken çok özür dilerim.
Hayır, almışken yok.
Lütfen.
Bir saniye. Bayındır hocamız da bir şey söyleyecek lütfen.
Vereyim.
Diğer arkadaşımızda mikrofon var. Hocam buyurun.
Şimdi kardeşim, savaşlar kuralına göre kazanılır. O kurala uygun kim çalışırsa o kazanır. Hayatta üretim de öyle, para kazanma da öyle. Allah her şeyin kuralını koymuştur. O kurala uyarsanız kazanırsınız, uymazsanız kazanamazsınız. Ama şuna sıraya gelince Allah bu dünyada inanana da inanmayana da yaşama hakkını vermiştir. Ve bizim de inanmayanlara yaşama hakkını vermemizi emretmiştir. Onlar bizim yaşama hakkımıza saygılı olduğu sürece.
Ondan sonra üçüncü olarak da din derken, bugün Türkiye'de din derken sosyal bilimlerin din dediği Hristiyanlıktır. İslamiyet değildir. Yani bu tamamen batıdan tercüme edilen kitaplarda anlatılan din Hristiyanlıktır. Ama bizde Türkiye'de din deyince İslamiyet anlaşılıyor. Asıl anlaşmazlığın sebebi bu. Yani orada insanlar Hristiyanlığı esas alarak bir karşı çıkış ortaya koyuyorlar. Hristiyanlıkta bakın mesela bir papa var. Papa var. Onlar Allah'a da papa derler, papaya da papa derler. Çünkü o göklerdeki tanrıları, bu yerdeki tanrıları.
Babalarına da papa derler.
Tabi babalarına da papa derler. Şimdi dolayısıyla ama İslamiyet'te bu yok. Yani İslam'ın din anlayışı, burada karşı çıkan arkadaşlarımız, yani İslam'daki din anlayışı bilimle baş başa olmak zorunda. Allah açıkça ifade ediyor. Bütün peygamberler öyle söylüyor. Hadi işte şu bilimle karşılaştırın. Eğer gerçekten doğru olduğunu kanaatine varırsanız o zaman inanırsınız. Değilse inanmazsınız. Onun için burada bu test etme meselesini hep birlikte yapmalıyız. Tekrar ediyorum. Bizim sosyal bilimlerdeki din İslam dini değildir. Dolayısıyla orada ona karşı çıkan insanların İslam'a karşı çıktığını da zannetmeyelim.
Evet.
Mesela Batı'da din reddediliyor. Batı'da din kilisedir. Bizdeki gibi değil. Bizim dinimizin bir teşkilatı yoktur.
Ruhban sınıfı yoktur.
Ruhban sınıfı yoktur. Din kişiseldir, ferdidir.
Yönlendiricisi yoktur. Akıl vereni yok.
Ama orada bir teşkilat işidir.